Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin yayın hayatına başlayacak olan günlük dizisi Yazgı'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini sabırsızlıkla bekliyor. Hafta içi her gün T V sekiz ekranlarında yayınlanacak olan dizinin çekimleri hızla devam ediyor. Başrollerini Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk paylaşacak. Bakalım ilk tanıtım ne zaman gelecek? İlk haber ve tanıtımlar anında kanalımda bulunacak arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.